Merhaba arkadaşlar. Yazım Kuralları 2 ile devam ediyoruz. Arkadaşlar sayıların yazılışı. Sayılar harflerle de yazılabilir. Bakalım 11 ayın sultanı. 30 kitap 3 sene önce. Arkadaşlar şunlara dikkat edelim. Saat, para tutarı, ölçü ve istatistik veriler arkadaşlar rakamla yazılır. Saatlere bakalım. 18.30'da dediğimiz zaman arkadaşlar saatle dakika arasına nokta konur arkadaşlar. Gelen ek kesme işaretiyle ayrılır. 19.45 T 18 bakın 00 da değil arkadaşlar. Sıfırın etkisi yok. Tam saat olarak 18'de. 19.01'de. Para tutarı 4.560.000 lira. Ölçü 220 kilogram, 100 kilometre, 5 metre kumaş. İstatistik veriler arkadaşlar. Bugünkü test sayısı 37.535. İki tane notumuz var arkadaşlar. Onlara beraber bakalım. Saat ve dakika metin içinde yazıyla da yazılabilir. 2.05 arkadaşlar. Saat 2'yi 5 geçe başlayalım. İkinci notumuz arkadaşlar. 4 veya daha çok basamaklı sayılarda bin, milyon, milyar, trilyon sözleri harfle yazılabilir. 1250 bu şekilde arkadaşlar. 4 milyon 800 bin ise arkadaşlar 4 sayıyla 800 sayıyla arkadaşlar milyon ve bin arkadaşlar bu şekilde yazıyla da yazılabilir. Birden fazla kelimeden oluşan sayılar ayrı yazılır. 500 arkadaşlar bu şekilde bitişik yazılmaz. Bu şekilde ayrı yazılır. 365, 365 şeklinde ayrı yazılır. 7777 ise yine arkadaşlar her kelimesi ayrı yazılır. Para işlemleri, çek, senet, ticari belgelerde geçen sayılar bitişik yazılır arkadaşlar. 950 TL, 380 bin şeklinde.
Yüzde, binde işaretleri yazılırken sayılarla işaret arasında boşluk bırakılmaz. %50 ve binde 25 bu şekilde arkadaşlar boşluk bırakılmaz. %50 ve binde 25 bu şekilde bitişik yazılır. İskambil oyunlarına bakalım arkadaşlar. Adları sayılardan oluşan iskambil oyunları bitişik yazılır. 66 ve 51 şeklinde. Roman rakamlarına bakalım. Roman rakamları arkadaşlar en çok yüzyıllarda, padişahlarda, ay ve ciltlerde kullanılır. 20. yüzyıl dediğimiz zaman arkadaşlar bu şekilde 2. Mehmet, 4. Murat, aylarda arkadaşlar 05, 3, 2003 arkadaşlar unutmayalım, sadece aylarda arkadaşlar Roman rakamları kullanılır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar tabii ki maksimum 31'e kadar gittiğine göre seneyi de yazmak arkadaşlar oldukça zahmetli ve karmaşık hale gelir. Onun için sadece aylar Roman rakamlarıyla yazılır. Ciltte ise arkadaşlar 5. cilt 5 Roman rakamıyla yazılmıştır arkadaşlar. Kesirler. Kesirler virgülle ayrılır. Bakın arkadaşlar 3 tam 10'da 5. 5,53'e bakalım. 5 tam %53. Notumuz var. Bayağı kesirlere getirilecek ekler alttaki sayı esas alınarak yazılır. Bunu arkadaşlar matematikte iki şekilde okuyabiliyorsunuz değil mi arkadaşlar? Mesela 3 bölü 8 ya da 8'de 3. Ama bakın arkadaşlar ne diyor? Alttakine esas al. Yani 3 bölü 8'i 5 bölü 7'si şeklinde esas alıp ona göre arkadaşlar ekler getirilir. Sıra sayılarına bakalım arkadaşlar. Sıra sayıları yazıyla ve rakamla gösterilebilir. İkinci, bu şekilde nokta konularak Roman rakamıyla nokta arkadaşlar sayı ve arkadaşlar sıra sayı eki getirilerek ve Roman rakamı artı sıra sayı getirilerek yazılabilir. Bakın üçüncü, üçüncü ve arkadaşlar bu şekilde yazılım söz konusudur. Bakın 2 kesme işareti getirip inci, 2 arkadaşlar nokta inci kullanım söz konusu değildir. Zira ben 2 dediğim zaman zaten i ile bitiyor arkadaşlar. Ben inciyi de getirdiğim zaman 2 inci yanlış bir kullanım söz konusudur.
Üleştirme sayıları. Üleştirme sayıları rakamla değil yazıyla belirtilir. Aman dikkat arkadaşlar. Sıra sayıları ve üleştirme sayılarını arkadaşlar sınavda özellikle bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde değil arkadaşlar, sayıyla değil. Bu şekilde yazıyla yazılır. Yine 50'şer değil, yazıyla 50'şer şeklinde yazmamız lazım. Ve arkadaşlar bazı notlarla konumuzu bitirelim. 1001 ile arkadaşlar 100 yıl kelimelerinin nasıl yazıldığına bakalım. Arkadaşlar 1001 sayı anlamında kullanılıyorsa ayrı, belgisizlik anlamında kullanılıyorsa bitişik yazılır. Sayı anlamında bakalım. Bununla birlikte 1001 pulum var. Sayısı belli mi? Belli. Asıl sayı olarak bulunuyor. Belgisiz olarak nasıl kullanılmış ona bakalım arkadaşlar. 1001 sıkıntının içinde bir de senle uğraşamam. Arkadaşlar 1001 bitişik yazıldı çünkü birçok sıkıntı anlamında ve burada arkadaşlar sıfat, belgisiz sıfat görevinde. Yine şuna dikkat. 1001 gece masalları arkadaşlar. 1001 yine arkadaşlar bitişik yazılır arkadaşlar. Çünkü belgisizlik anlamındadır arkadaşlar. 100 yıl. Arkadaşlar yine asıl sayı anlamındaysa ayrı yazılır. Asır anlamındaysa bitişik yazılır. 100 yıldır aynı tas, aynı hamam. Burada arkadaşlar asıl sayı anlamındadır. Asır anlamında ise sizce 21. yüzyılın en büyük sorunu nedir dediğim zaman 100 yıl burada arkadaşlar bitişik yazılır. Arkadaşlar yazım kuralları 2 bu kadar. Yazım kuralları 3'te görüşmek üzere. Kolay gelsin arkadaşlar.